Ah, şu aptal kulaklarda olmasa. Yıkıl karşımdan.
Yıkıldı. Bir düşmanı katlet. Bir düşmanı katlettin.
Elinden gelen bu mu?
Saldır!
Ufak bir aptallık hayatınıza mal olabilir.
Katil!
Affedersin, isteyerek oldu.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz iyi olur.
Takımın bir kule yıktı.
Ama çabuk öldün.
Tamam.
İki eğlenecektik şurada. Burası eğlenmek için harika bir yer.
Takım arkadaşın katledildi.
İşareti ne?
2.
Affedersin, isteyerek oldu. Kim insanları bir kalıba sokmak ister ki? Yıkıl karşımdan.
2'de 2.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten? Yıkıl.
Manevi.
Amma çabuk öldün. İki eğlenecektik şurada.
Takım arkadaşın katledildi.
Yıkıl karşımdan. Amma çabuk öldün. İki eğlenecektik şurada.
Buraya kadar.
Burada bitmeyecek. Kaç işaretimle. Amma çabuk öldün. İki eğlenecektik şurada.
Zafer!